Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere General Mobile Discovery telefonunda nasıl format atacağınızı göstereceğim. Bunun için iki tane yol var arkadaşlar. Birincisi, telefonun kendi ayarlar kısmına girdiğiniz zaman, buradan da en aşağı indiğiniz zaman sistem kısmında yedekle ve sıfırla seçeneğini görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz ve buna tıkladıktan sonra fabrika verilerine sıfırla diye bir seçenek çıkıyor. Yani bu ekran geliyor. Buradan fabrika verilerine sıfırlaya tıklıyoruz. Buradan en aşağı indiğimiz zaman burada telefon belleğini sili işaretliyoruz ve telefonu sıfırlaya basıyoruz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz üzere en aşağıda. Kamera odaklasa çok güzel olacak. Neyse. Telefonu sıfırlaya bastığınız zaman telefon kendini formatlar ama telefonun içindeki dosyaları falan silmez arkadaşlar. Resimleri falan, müzikler, onları siler. Yani telefon tamamen baştan aşağı silmez, yani dosyalarınız falan silmez. İkinci göstereceğim ise, yani şimdiki göstereceğim yöntem ise ya telefonun bütün her şeyini siler, yani telefonu ilk aldığınız gibi olur. Şimdi telefonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar ikincisi için. Şöyle kapatalım telefonumuzu. Evet, telefonumuz kendini kapattı arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereyim. Telefonun ses açma tuşuyla telefonu açma kapama tuşuna aynı anda basılı tutuyoruz ve General Mobile yazısı gelene kadar. General Mobile yazısı geldikten sonra ses açma tuşuna basılı tutuyoruz. Telefonu açma kapatma tuşuna elimizi çekiyoruz. Şöyle hadi yapalım. General Mobile yazısı geldi. Telefonu açma kapama tuşundan elimi çektim. Ses açma tuşuna basmaya devam ettim. Evet. Şimdi konut yok diye bir ekran geldi arkadaşlar. Burada ise telefonu açma kapama tuşuna bir kere basıyoruz. Bir kere bastıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Sakın endişelenmeyin, korkmayın arkadaşlar. Buradan ise ses kısma tuşu ile aşağıya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle buradan Wipe Data Factory Reset kısmına geliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Şuradan şimdi ses kısma tuşuyla aşağıya doğru geliyoruz. Geliyoruz. Wipe Data Factory Reset yerine geliyoruz ve ses açma tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bu menüde ses açma tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan yine ses kısma tuşuyla aşağıya doğru geliyoruz. Buradan Delete All User Data'yı seçiyoruz arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra yine ses açma tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ama ben şu an basmıyorum. Sadece size göstermek için yaptım. Bunu ses açma tuşuna basıyoruz. Sonra telefon kendini formatlıyor. Ondan sonra yine böyle bir ekran geliyor. Buradan da yine ses açma tuşuna basıp geçeceksiniz. Ondan sonra telefon ilk aldığınız gibi açılacak. Yani hoş geldiniz falan diyecek. Onu kendinize göre ayarlarsınız arkadaşlar. Neyse, videomuz burada bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şuradan bir yerden. Bu videomuz da bu kadardı zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.